Emoji diyarına hoş geldiniz. Bu videomuzda evet, hayır, belki oyununu oynayacağız. Her soru bir puan değerinde. Puanını yorum olarak yazanlara beğenip kalp bırakacağım. Hazırsan başlayalım. Bu evi ister misin? Harabe ev. Bu hayatı yaşamak ister misin? Zengin hayatı. Bu arabaya binmek ister misin? Hurda araba. Bu karakter gibi yaşamak ister misin? Iron Man. Bu işi yapmak ister misin? İnşaat işçisi. Bu villada bir hafta tek başına kalır mısın? Lüks villa. Bu yabancıya evlenme teklif eder misin? Sinirli bir erkek ya da kadın. Bu yatakta sabah uyanmak ister misin? Deniz manzaralı yatak. Bu kıyafetle bir yıl boyunca gezebilir misin? Yırtık kıyafetler. Farklı emojiyi bul. Bu odayı kendi odan yapmak ister misin? Gamer odası. Bu hayvanı evcil hayvan olarak sahiplenir misin? Pitbull. Bu yabancı ülkeye taşınmak ister misin? İsviçre. Bu tarihi dönemde yaşamak ister misin?
İkinci Dünya Savaşı yer Polonya. Bu kişiyle bir gün geçirmek ister misin? Gamze Karta. Bu yemekle bir hafta boyunca beslenebilir misin? Haşlanmış yumurta. Bu manzaraya her sabah uyanmak ister misin? Deniz manzaralı ev. Bu filmde başrol oynamak ister misin? Uzak şehir. Bu korku filminin içinde bir gece geçirir misin? Siccin 7. Bu süper güce sahip olmak ister misin? Sihir yapmak. Bu otelde bir hafta kalmak ister misin? Harabe otel. Bu sokakta yaşamak zorunda kalsan ne yapardın? Cevabı yorumlara yazın. Bu dövmeyi yaptırır mısın? Bu oyun karakteriyle yer değiştirmek ister misin? Jet. Bu okulda okumak ister misin? Lüks okul. Bu saç stilini dener misin? Bu yemeği yer misin? Adana kebap. Bu şehirde ömür boyu yaşamak ister misin? Umarım hayır demişsindir. Terk edilmiş şehir. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.